Merhaba arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar yapamadık. Arkadaşlar hadi arkadaşlar. Ben o zaman yaşlanıyorum. Hadi arkadaşlar. 1, 2, 3. Anladım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. O da şu an kardeşimin sesi arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Oraya telefonu gezici. Arkadaşlar telefonu oraya ışınlanalım. Hadi. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar ışınlandı, ışınlandı, ışınlandı. Işınlandı. Girmesin ya çeke. Araba o tık diye ses arkadaşlar. Sonra yerine geldiğimde arkadaşlar oldu. İzlemeyi unutmayın. İzlemeyi asla unutmayın. Arkadaşlar ne olur. Kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Hep bildirimleri açmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben seyirciyiz. Ben oraya ışınlanıyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar bunu bulduk arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bölümde oy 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 oy. Araya bakın bölümde. Durun. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya yere fırlatmadım arkadaşlar ya. Nereye açtım? Görmüyorum. Arkadaşlar. Hayır. Ses geliyor. Ayağıma değil. Güle güle.